Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu aracımız Volvo V40. Görmüş olduğunuz gibi içine tamamen su almış. Buradan bir darbe almış. Camda çatlama meydana gelmiş. Buradan su aldığı için bunlarda ampul sistemi yoktur biliyorsunuz. LED tamamen ledleri falan ıslanmış. Buralarda hala yaşlar var. Yine şu gündüz ledi ıslanmış bu şekilde. Altında beyni mevcut. Yani zamanında bakılmazsa bu beyin yanabiliyor. Bu ledler yanabiliyor. Bu sefer komple farı değişmek zorunda kalıyorsunuz. Şu anda biz bunu iç dış temizlik yapacağız. Beyinlerini falan kurutup gerekirse camını değiştireceğiz. Farı tamamen eski orijinal haline çevireceğiz. Bir Volvo farını daha kurtarmış olacağız.